Değerli dostlar merhaba. Bugün yine bir Manavgat'ta 8. gün programında birlikteyiz. Öncelikle herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Bir gün sarkmayla bugün Manavgat'ta 8. gün programını gerçekleştireceğiz. Sarkmanın sebebi dün programı gerçekleştirmeden önce AK Parti'den bir basın daveti almamızdı. Onun için bir gün sarkıttık ve pazartesi çekeceğimiz programı salı gününe aldık. Bugün gerçekleştireceğiz inşallah. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz bu konuyla ilgili birkaç şikayet aldım. Yani işte bizim yakınlarımızı niye yani öldüğü zaman gündeme getirmiyorsunuz şeklinde. Yani biz bir kaybı gündeme getirirken onun hayatın içindeki yerine bakıyoruz, duruşuna bakıyoruz. Kendimiz tanıyorsak, yakından biliyorsak, kişiliğini, kimliğini biliyorsak değerlendiriyoruz. Yoksa tanımadığımız insanlar kim olursa olsun değerlendirmiyoruz. Yani bilmediğin insan hakkında nasıl konuşacaksın? Onun için burada bir birilerine ayrıcalık tanıma ya da birilerini öne çıkarma gibi bir niyetimiz falan yok. Ölmüş insanı öne çıkarsan ne olur, çıkartmasan ne olur? Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Bu konuyla ilgili yani ufak tefek şikayetler ve sitemler oldu. Ona bir açıklık kazandırmak istedim. Bu hafta yine Manavgat'ın sevilen ve sayılan esnaflarından Kemal Özkan ağabeyi kaybettik. Kendisi bizim bir dönemde komşuluk da yaptık. Çok yakın bir dostumuzdu, ağabeyimizdi. Yani Manavgat esnafını yakından tanırdı. Bir ticaret erbabıydı, bir ticaret ehliydi. Yani bir tarz getirmiştir Manavgat'ta ticarete. Onun için Allah rahmet eylesin, Allah günahlarını affetsin, Allah yakınlarına sabır versin diyorum. Bir diğer can sıkan konu Manavgat Ülkü Ocakları eski başkanlarından Abdullah Uygun beyin kanaması geçirdi ve Yaşam Hastanesi'nde yoğun bakım servisinde. Kendisine geçmiş olsun diyoruz Abdullah Başkan'a. İnşallah en kısa zamanda sağlığına kavuşur, yakınlarına kavuşur diyoruz. Allah yardımcısı olsun diyoruz. Evet, bu hafta bir diğer konu İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Manavgat Devlet Hastanesi'nin acil girişinin 150 metre karşısında kaldırımda ilçe yönetimleriyle beraber hastaneyi eleştiren bir basın açıklaması yaptılar. Açıklamada İYİ Parti İlçe Başkanı Hüseyin Ergen, Meral Akşener'e de atıfta bulunarak sosyal medya mecrasında vatandaşın yazdığı şikayetler olduğunu söylediği bir dizi isim okudu ve şikayet okudu. Daha sonra işte bu vatandaşlara yazık değil mi şeklinde bir şikayetle bu işte AK Parti yönetimini ve milletvekillerini eleştirdi. Sayın Ali Coşar da hastanenin yetersiz olduğunu, AK Parti'nin verdiği sözleri tutmadığını, hala vatandaşı oyaladıklarını, vatandaşın mağdur olduğuna dair bir basın açıklaması yaptı. Sayın Coşar bunu gelenekselleştirdi. Okulu eleştirecekse inşaatın başına gidiyor. Hastaneyi eleştirecekse hastanenin girişinin yanına gidiyor. Tabii bu arada kimseye bir şey olmuyor. Olan basını oluyor. Oradan oraya koşturuyoruz. O da ayrı bir garabet yani bu anlamda. İnşallah bir dahaki açıklamayı ilçe örgütünde düzenler. Yani ne diyelim? Yani hastanenin önünde basın açıklaması düzenleyince daha mı çok dikkat çekiyor? O da ayrı bir, yani onu neyi hesap ederek yapıyor onu da anlayamıyorum. Tabii bu suçlamalara cevaben Manavgat AK Parti İlçe Başkanı Ahmet Ali Erol da AK Parti'de bir basın açıklaması düzenledi. Ve basın açıklamasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve İYİ Parti'nin muhalefet partileri diyerek Manavgat'ta yatırım yapılmasını engellediklerini, gerçekleri yansıtmayan açıklamalar yaptıklarını, kendilerinin Manavgat Devlet Hastanesi'nden uzun zamandır kendilerinin yakınlarının, hatta belediye başkanı da dahil birçok insanın herhangi bir hizmet almadığını, vatandaşı yanlış yönlendirdiklerini, doktor ve hizmet açığı olmadığını, Sağlık Bakanlığı'nın Antalya bölgesinde yaptığı denetimlerde Manavgat Devlet Hastanesi'nin 100 üzerinden 93 puan alarak kalite standardı en yüksek hastanesi seçildiğini, mevcut yönetime ve çalışanlara haksızlık edildiğine dair bir açıklama yaptı. Ahmet Ali Başkan iyi hazırlanmış. Yeni yapılacak hastanenin de görsellerini hazırlamış 3 boyutlu. Aynı zamanda hastanenin teknik kısımlarını da anlattı. Kaç yataklı olacağını, nasıl olacağını, kaç tane tek yatak olacağını, kaç tane çift yatak olacağını, yoğun bakım ünitesinin ne kadar olacağını, diğer poliklinik servislerine varıncaya kadar detaylandırarak anlattı ve AK Parti olarak kendilerinin Manavgat'a hizmet etme gayreti içerisinde olduklarını ama muhalefet partisinin burada CHP'ye atıfta bulunarak buna engel çıkarttığını, sürekli halkı suni gündemlerle yanılttığına dair bu minval üzere bir açıklama yaptı. Ve ilginçtir, burasını ilginç buluyorum. Bence yani açıklamanın en ilginç kısmı burasıydı diyebilirim.
Cumhuriyet Halk Partisi 3 dönemdir belediye elinde, imar yaparken sağlık alanı ayırmış mı dedi. Biz de değil Sağlık Müdürlüğü'ne sorduk. Siz sağlık alanı ayırmamışsınız. Hastaneyi bu kadar çok düşünüyorsunuz. Madem bu kadar ilgilisiniz vatandaşın mağduriyetinden, yaptığınız imardan neden bir sağlık alanı ayırmadınız diye sordu. Burası çok ilginç. <laughs> Bir diğer kısım Aliye Başkan'a ve Hüseyin Ergen'e, İYİ Parti İlçe Başkanı'na, aslında bu elinize tutuşturulan bültenlere siz de inanmıyorsunuz dedi. Yani bu sizin fikriniz değil, sizin böyle bir düşünceniz yok ama size yazıp veriyorlar, siz bunları seslendiriyorsunuz anlamında bir açıklama yaptı. Tabii bu biraz da sert olmuş bu anlamda iki ilçe başkanına da hırpalayıcı bir şey ifade ama Ahmet Ali Başkan kendisi avukat, demek ki olabilirliğini düşünmüş ve kullanmış. Evet, Sayın Başkan sordu. Manavgat Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sözen'i kastederek Aliye Başkan üzerinden 3 dönemdir Manavgat'ta belediyeyi siz yönetiyorsunuz, imar planı yaptınız, sağlık alanı neden ayırmadınız, ayırdıysanız nerede diye sordu. Buna mutlaka Sayın Sözen bir cevap verecektir diye düşünüyorum Sayın Belediye Başkanı. Bunun dışında basın açıklamasının diğer kısımları genelde hastanenin nasıl yapılacağına dair açıklamalar. Bir kulis bilgisi de şu, yani içeride toplantıdan sonra kahve içerken Ahmet Ali Erol kendisi birkaç kişinin daha da olduğu bir ortamda 2022'de hastanenin temelinin bir şekilde atılacağını ve çalışmaya başlanacağına dair bir ifade kullandı. Bütçede yok dendi. Yani her şey bütçe, her şey değil. Ek bütçe oluşturulabilir. Başka olanaklarla bu iş olacak. 2022'de biz bunun temelini atabiliriz. Bunun gayreti içerisindeyiz dedi. Yani 3-4 de gazeteci vardı bu şekilde konuştuğu zaman. İnşallah en kısa zamanda atılır ve Manavgat yapılır ve Manavgat Devlet Hastanesi tam donanımlı, modern, çağdaş bir hastaneye kavuşur diyoruz. Bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar Manavgat'ta 8. gün programında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Herkese beni izleme zahmetinde bulunduğu için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.